Bits and Pieces of Information, Animatrix'te yer alan ikinci Rönesans isimli animenin temelini oluşturur. İkinci Rönesans'ta özet olarak bahsedilen, sahibini öldüren robotun yargılanma süreci bu öyküde daha detaylı yer alıyor. Öykünün ismi olan bilgi kırıntıları ve parçaları şeklinde çevirebileceğimiz Bits and Pieces of Information tabiri, ilk filmde Morpheus'un Neo'ya Matrix'in tarihiyle ilgili açıklamalar yaptığı sahneden bir alıntı.
We have only bits and pieces of information, but what we know for certain is that at some point in the early twenty-first century, all of mankind was united in celebration.
Yapay zekayı doğururken kendi muhteşemliğimize hayran kaldık. Morpheus, Matrix'in kökenine ilişkin ellerinde çok az bilgi olduğunu bu şekilde ifade ediyordu. Kırıntı şeklinde çevirdiğim bits kelimesi aslında bilgisayar terminolojisinde ikili kod olarak bildiğimiz sıfır ve birlerle oluşturulan örüntülere denir.